Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Bugün gene geldim bahçeye hanımdan e, yalnız. Bahçeyi sularken size göstereyim dedim. Dedim ama yalan oldu. Var.
Ama niye öyle yaparsın her videoda?
Her videoda değil etti ki.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. E, emek yaptık, şimdi yemek yapacağız değil mi? Emeksiz yemek olmay. Gelin hep beraber lahana kıralım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bura bölümü açık bıraksak olur mu?
Vallahi bence olmaz.
O zaman pencereye taka katılalım yani.
Yiyinler hemen şeyler. Zimbonlar yiyinler. Ha bu lahananın bu tarafı canlar daha has büyüdü. Türkiye lahanalarımız biliyorsunuz. Azıcık yakına getir o. Ah efem olsa ah ah. Şöyle altının eskisini de alıyorum. Seçeceğim bunu al kenarda. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde kırıyoruz canlar bakın. Mis gibi tazecik. Şöyle sarmalarımızı saracağız. Sizler de kanalımızı beğenip arkadaşlarınıza abone olmasını söyleyin. Yorumlar yapın güzelce. Ve desteklerinizi esirgemeyin. Esirgemiyorsunuz da Allah razı olsun. Ha bunlardan da kurtulamayız işte.
Onlardan bakın şurada göstereyim size. Bostanlığımız ne, ne, ne oldu? Görüyorsunuz mu? Bostanlarımız da çıkıyor. Ama hep hep e, şey oldu.
Güzel gelirse buralar.
Hatun.
Evet.
Abi kimi yerlerde e, birkaç tane e, diktin ya. Şimdi onları daha e, şey yapacağım mı?
Evet. Dağıtacağım bunları.
He,
Biteni bitmeyeni haşlayacağım.
anladım.
Ama önce şu olmuşlarımızı toplayalım ki yaptığımızı da bir yandan yapı da bir yandan yitirmeyelim.
Bak oraların otlarını aldım. Bak ha burada bile bitti ha.
He?
Bak ha buranın otunu aldım. Bak ha burada ne, ne kadar çabuk büyüdüler. Şöyle göstereyim size. Hatun bayılıyor bunlara yani.
Ne yapalım? Onları da Allah yaratıyor gene. Olmasa çok iyi olur. Darlanıyorum onlara ama mahvettiler tarlayı. Bu kadar da seçiyoruz canlar. Gene oluyor. Mübarek ya babulananın yaprağının güzelliği. Şuraya bak. Al bari resimde.
Aldım.
Şöyle.
Ha bile analarında canlansa iyi bir lahanaların olacak.
Çok şükür bu kadarsına. Rabbim olmayana da versin. Sade bana vermesin. Rabbim hayırlı yemek nasip etsin. Bu kadar benim görmem bile yeter. Her şeyi yeme diyor.
üç dört gün abla bir serinlik olsa bunlar da canlanacak.
Canlar yendi yendi. Almanya yendi. Türkiye'de yağmur yağaymış. Hep burada yendi çıktı. Vallahi yendi çıktı buralar.
Hatun durdurayım da onları alayım elinden.
Lahanalarım.
He.
Yok yok ben kırarım. Ha buraya. Gel lahananın tam yüreğinde bitiyor. E ne yapsın bu lahana da? Buraya baksana.
Ha oraya bir yaprak düştü önüne. Öyle bir sıcak vuruyor ki ha ayakkabılarımın içinden ayaklarım yanıyor. Ha oraya bir tane yaprak düştüydü.
Dur alacağım. Abim.
He. Bak tam orada önünde bir tane var.
Hı.
Tam şurada.
Nana kolum koptu ne?
Şunun mübarek, mübareğin köküne bakın. Yerin bir metre altına kadar gidiyor. Ne kadar koparırsan kopar, beşi geliyor.
Kökünü çıkarmadığın sürece tamamen beşi geliyor.
Hı hı. Çekilin uya bunlara baksana. Bunların kurban olayım ben bunları verene ya. Babası baksana buraya.
E görüyorum. Yine salacağım onları avla. İpleri duruyor. İpleri asılı duruyor burada.
İkinci diktiklerim de bunlar. Birincisi bitmedi. Tersine çevirmişim bunları. Aha. Gelin bakayım sarma sarma öyle oradan. Hazır hazır beni seyretmeye benzemez. Buraya gelin. Ha, mareslemesin. Oradan da gel böyle ama şimdi soğan koparayım herif.
Ha bak onlar çok küçük.
Neler?
Ha oradaydılar.
Bununla dur. Ya. Abi neresiyim? Hı.
Mübarek incire baksana. Ula incir var ha.
Hani?
Aa orada.
Hani?
Tam önüne git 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 git.
He, böyle var. Aa, oralarda da var.
Aha. Bayağı erken verdi.
Fasulyelerime bak sen.
Güvercin. Yuva yapmaya çalışıyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelin şimdi soğan koparalım. Bunlara şimdi bir de bir su tutsak çok iyi olur. Ama akşam serin olsun.
Ha şimdi pişirir onları.
Zaten kökleri de ıslak ha. Bunlar böyle güneş mareslatıyor. Yanmadı yani.
Dün ıslattım ya.
Ya. En iyi pazı bir tane çıktı bak abi.
Onun için mi bile örttün üstünü?
Abi yemesin diye. Kuş.
Aha. Yeter. Gel bunları da ıslatalım şimdi.
Ha, sen geç önden hatun. Ben hep çilekleri bir göstereyim. Arkadaşlar, diktiğimiz çilekleri hatırlıyor musunuz? Buyurun çileklere. Tavsiye ederim. Her sene her sene aynısını diyorum. İnternette böyle kovalar satılıyor. Veya hediye, hani şu yapılıyor. Ve buna de benzer kovalar. Şu şekilde küçük olabilir. Yani şu şekilde küçük olabilir. Delin. Ondan sonra dikin içine. Nereye gidiyorsun hatun?
Bakayım abla ne var ne yok. Aa, İtalya'nın pastasını yaktıydım ya buraya.
He.
Olmadı. Birinin bir şeysi gelişmiyor bak.
<laughs>
Gerçek diyorum bak valla. Ha buradan biraz da roka alayım.
Ama onunki oldu mu acaba? Belki geç bitiyor.
İşte onun için türtüklemiyorum onu. Rokalar da alındı mı bitti. Ne kadar ıslatsan ıslat işte, roka da böyle. Ha böyle açanlarını alayım orada temizleyeyim de alayım yapraklarını canlar. Bura çok küçük, oturayım serin. Çok küçük, çok güneş. Buraya başka bir şey dikeceğim, ne bilmiyorum bunun yerini. Ha buraya semizotu yaktım kaç defa bitmedi. Şimdi bunun yerine de başka bir şey dikilecek. Yapraklarını alacağım ama bunları atmayacağım tabii ki de. Bu roka böyle. Hemen çiçek açar mübarek. Her yerde aynıdır bu, her yerde. Kışa girerken ekeceksin bunu, kışa girerken. Bir ama daha da güneş vurdu mu buna, daha yaprağı da bunun kalmaz. Sarartır bırakır onu. Yerinde güneş. Heh. Tamam, kalanı kalsın. Bir dahaki sefere de bunu alırım. Beşini de kazırım. Ne dikerim bilmiyorum. Bakalım. Ne dikeceğim haberim yok.
Bunları dikersin. Dağıtırsın oraya baksana.
Mis gibi duruyorlar. Hadi bakalım.
Yere mi oturacaksın?
Oh.
Ben de buraya oturayım.
Ne kadar serin. Ha buraya bakın bahçem al buradan video. Reklam. Resim. Ha buralarımı da çek.
Tamam.
Şimdi sen al arabada bak poşet var mı da gel.
Evet. Bahçeden çıktık yola. Eve gidiyoruz. İş saatim geldi. İşe gideceğim.
Bugünlük de bizden bu kadar.
Yani bugün de bizden bu kadar. Koşturmaca. <laughs> Papağan gibi hatunun şeysini devam ettiriyorum. Ee, bizim koşturmaca devam edecek. Çocukların yemeğiydi hatun o, o yönden. Ben işte yani koşturmamız devam edecek. Sizlere iyi izlemeler dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Unutmayalım. Devam ne diyeyim? Eyvallah.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.